Merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi bir trigonometrik denklem sorusunun çözümünü yapacağız. Şimdi soru aslında iki parçadan oluşuyor. Bir denklemi çözmek, e, ardından bir de soruyu ben arklara biraz bağlamak istedim. Amacım biraz hatırlatma yapmak aslında. Şimdi bu denklemin çözüm kümesine ulaşmak bir kere iki stratejiyle genel olarak olur. Birincisi, birinci yol diyelim. Yarım açı formüllerini kullanabilirsin. Nedir o? Kosinüsün yarım açı formülü cos iki x cos kare x eksi sin kare x'tir. Sin iki x'in de açılımı iki sin x cos x. Bunu da yazdık. Ne var bakınız sol tarafta dağıtırsak onları iki tane cos kare x eksi sin kare x geliyor. Yani iki tane cos iki x geliyor. Sağ tarafta da şu sin x çarpı cos x kısmı bakın şurada da var. bir bölü iki sin iki x geliyor. Yani ne oluyor? üç bölü iki sin iki x. Bunu da şeye çevirebilirsin. Tanjant iki x'e çevirebilirsin. Tanjant iki x dört bölü üç geliyor. Tamam, bunu yazdık. Buna ulaştık. Buradan da tan x'e geçebilirsin. E, yarım açı üçgenine de olur ama sana o bir tanesini verir. Diğeri de tabii eksi bir bölüsüdür. Onu da kullanabilirsin. Ama ben normal adam gibi yazmak istiyorum. Tan iki x'in de açılımı iki tan x bölü bir eksi tan kare x. Neymiş bu? dört bölü üç. Hemen şu ikileri gönderdik. İçler dışlar yaptık. üç tan x t diyorum artık ona. Eşittir iki eksi iki t kare. Buradan da iki t kare artı üç t eksi iki eşittir sıfır geliyor. Çarpanlarına ayrılıyor. Buraya da bir iki dersek şöyle artı eksi. Sonuç olarak tanjant x bir bir bölü iki geliyor. Şuraya yazayım. Tanjant x bir bir bölü iki geliyor. Bir de eksi iki geliyor. Şimdi buradan sonrası da ayrı bir olay. Ama buraya başka türlü de bir gelmek istiyorum. Şöyle ki, şöyle ki e, soruda denklemi yarım açı kullanmadan direkt dağıtırsak, onu da biraz aşağıya yazayım şöyle. Şöyle olur değil mi? iki tane cos kare x eksi iki tane e, sin kare x eşittir üç tane sin x çarpı cos x. Sonra bunları bir tarafa toplarsın. Sin kare x sağ tarafa topluyorum. Bir racon var. Matematiklere tabii bir racon vardır. Şöyle racon var. Hani her yeri burada cos kareye bölme raconu. Yani dersin ki burayı da cos kareye böleyim, burayı da, burayı da, burayı da. Hani cos kareye bölersen bakın her tarafı.